Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda freelancer çalışıp özgürlüğe nasıl kavuşabileceğinizi konuşacağız. Hem müşterilerinizi nasıl bulabileceğinizi hem de projeleri yönetirken nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylıca anlatmaya çalışacağım. Şimdi freelancer nedir? Neden tercih edilir? Öncelikle bunu bilmemiz lazım, değil mi? Şimdi freelancer çalışmak bir şirkete bağlı olmadan projeden projeye iş yapmaktır aslında. Peki avantajlı mıdır? Şöyle avantajlıdır. Özgür çalışma saatleriniz vardır. İstediğiniz yerden çalışma imkanı ve gelir potansiyelini sizin belirlediğiniz bir iştir aslında. Ama unutmamamız gereken şey, her şey böyle bahsedildiği gibi toz pembe değil. Yani disiplinli olmazsanız işler kolayca, hatta çok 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 kolayca raydan çıkabilir. Şimdi başlangıç için ne yapacaksınız? Öncelikle becerilerinizi belirlemeniz lazım. Yani önce neyi iyi yapıyorsunuz? Bunu netleştirmeniz lazım. Web geliştirme mi, mobil uygulama mı, yapay zeka mı, veri analitiği mi? Hangi alanda çalışmak istiyorsanız onu parlatmalısınız aslında. Portföyünüzü hazırlamalısınız. İşte herkes sizin ne yapabileceğinizi görmek ister, değil mi? İşte GitHub hesabını güncellemen lazım, güçlü projeler yüklemen lazım. Eğer ki yeterince projen yoksa küçük kişisel projeler veya açık kaynak katkılarıyla portföyünüzü doldurabilirsiniz. Bunun haricinde tabii Upwork, Fiverr, Toptal, Freelancer, Bionluk Türkiye'de gibi platformlara kaydolmanız lazım. Ancak iş orada bitmiyor tabii ki. Yani kendinizi doğru bir şekilde pazarlamanız da lazım arkadaşlar. Peki müşteriyi nasıl bulacağım? İletişim taktiklerinde neye dikkat edeceğim? Aslında en zor kısım müşteri bulmak gibi görünebilir ama aslında doğru bir stratejiyle bu oldukça kolaydır arkadaşlar. Şimdi ilk projelerinizde ne yapacaksınız? Şuna dikkat edeceksiniz bir kere. Şimdi ilk projeni yapıyorsun. İster istemez tanınmadığın için fiyatı biraz uyguna çekmen lazım ve uygun fiyatta kaliteli işler çıkararak başlangıçta referans oluşturman lazım. Yani şöyle birden yüksek bir fiyatla girerseniz, referansınız da yoksa doğal olarak ne olacak? Bu sizi kötü etkileyecek. Ama kendi becerilerinize göre iş ilanını açtıktan sonra uygun fiyat vererek kaliteli işler çıkarırsanız referanslarınız artacaktır. Ki zaten iş işi getirdiği için de bu büyük bir artı olacaktır.
LinkedIn'i aktif kullanacaksın, işte profesyonel bir profil oluşturacaksın, paylaşımlar yapacaksın, ağını genişleteceksin ki LinkedIn'da bayağı bir freelance iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir de soğuk e-posta taktiği dediğimiz, yani hedef müşterilerinize yönelik kişisel e-postalar hazırlayın. Özgün ve profesyonel olun bu içeriklerde ve kişiye özgü olduğunu, yani kişiye özel olduğunu hissettirmeniz lazım. Bunu yaparsanız daha çok ağ kurup daha çok insana erişebilirsiniz. Şimdi en önemli kısımlarından biri, iş geldi, okey, yapabileceksin, işi anlaştın. Proje yönetimi ve ödeme süreçlerini nasıl kontrol edebilirsin? Şimdi proje takibi için Trello veya Jira veya GitHub gibi araçları kullanabilirsiniz. İletişim için Slack veya Discord, şu an ülkemizde kapalı olsa da Discord'u kullanabilirsiniz. İşinizi görecektir bunlar. Ödeme güvenliği aşamasında da yani büyük bir deneyimden bahsediyorum. Hiç ofiste çalışmamış biri olarak. Asla tüm ödemeyi iş bitiminde almayın arkadaşlar. Şimdi iş başlamadan önce bir ödeme alırsanız az, yani %100 olmasa da kendinizi garantiye almış olursunuz. Freelance platformlarda escrow sistemleri vardır. Onları kullanabilirsiniz. Biraz şey veriyorsunuz oraya. Ne diyorlar ona? Pay veriyorsunuz biraz ama daha güvenilir oluyor o şekilde. Bunları kullanabilirsiniz. Yani ödeme kısmı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ödeme kısmında yani kimseye güvenmemeniz gerekiyor diyebilirim. Şimdi freelancer çalışmanın zorlukları nedir peki? Yani her şeyi anlattık. Şimdi aşırı disiplin gerektiren bir şey. Neden? Çünkü sabah 9'da kalkıp akşam 5'te çıkmıyorsun. Her şey tamamen senin elinde olduğu için çok rahat rehavete kapılıp boşlayabilirsiniz. Disiplinli olmazsanız freelance çalışmak kabusa dönebilir diyebilirim. Yani her gün bir çalışma rutini oluşturmalısınız ve asla teslim tarihine sadık kalmamazlık yapmamalısınız arkadaşlar. Şimdi başta evet işte A kişisinden B kişisinden iş alabilirsiniz ama referanslarınız arttıkça büyük şirketlerin de dikkatini çekebilirsiniz ve bu referansların kuvvetli olması demek işinizi zamanında teslim ediyor olmanız demek. İşinizi kaliteli yapıyorsunuz demek oluyor. Ayrıca zaman zaman müşterilerinizle iletişim zorluğu da yaşayabilirsiniz. İşte ulaşamayabilirsiniz. İşte bu yüzden proje başlangıcında tüm detayları netleştirmeniz lazım. Yani sen benden ne istiyorsun? A'dan Z'ye her şeyi netleştirmeniz lazım. Yani düşünsene bir web sitesi yapıyorsun. Başta konuştun, her şeyi kesinleştirmedin ve en son ben bunu istememiştim ki diyebilir ve bu da gerçekten emeğinizin çöpe gitme anlamına gelebilir arkadaşlar. O yüzden en başta her şeyi %100 nerede ne istiyor bunları konuşmanız lazım. Aksi takdirde sürekli bunu da ekleyebilir miyiz, bunu da ekleyebilir miyiz muhabbetine dönüyor ki bu da oldukça kalitesiz bir muhabbet olduğu için çok benim etik bulmadığım bir şey. O yüzden her şeyi başlangıçta tüm detaylarıyla netleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi freelancer çalışmak için bilmeniz gereken temel adımları, püf noktaları bu şekilde özetlemiş oldum. Daha fazla neler yapabilirim derseniz, yani en önemli şeyler LinkedIn profilinizi aktif halde kullanmanız, GitHub'da kaliteli projeler vermeniz ve başta da söylediğim işte Upwork'tür, Freelancer'dır, Bionluk'tur, bu gibi yerlerde referanslarınızı arttırmaya yönelik çalışmalar yapmalısınız arkadaşlar. Yani başlangıçta, yani bu 10 günlük bir süreç değil, bir aylık bir süreç değil, bazen bir yıllık bir süreç de değil. Yani bu uzun zamanlar da alabilir ama dediğim ritüelleri uygularsanız sonunda çok rahat bir şekilde yaşamınızı, yaşam kalitenizi arttıracak kıvama gelebilirsiniz arkadaşlar ve herhangi bir şirkete bağlı olmadan çok rahat bir şekilde geçiminizi sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada en önemli detay disiplin, disiplin. Yani çünkü işte sana birisi şunu yap demiyor. İşte bu saatte uyan demiyor. Ne yapıyor? Anlaşıyorsun, diyorsun ki işte benim deadline'ım atıyorum 10 gün sonra. 10 gün içinde yapacaksın. O yüzden disiplini koparırsan işte son güne bırakanlar çok oluyor. Bu da referanslarını kötü etkiliyor. İşte son güne bırakmayacaksın. 10 günün mü var? 10 gün parça parça. Zaten sen onu zor projeyi atıyorum 3 aylık bir projeye 10 gün diyecek halin yok. 3 aylık bir proje ise bu proje kendini zorlarsan 2 ayda biter. Örneğin 1 ayda soft vermişsindir. Yani gevşeme zamanı vermişsindir. Daha sindirerek yapayım demişsindir. Olabilir ama dediğim gibi hiçbir zaman deadline'dan sonra teslim etmeyin. Disiplininizi koparmayın. Bu şekilde step step yani aşama aşama gideceksiniz. 100 liralık işler yapacaksınız. 1000 liralık işler yapacaksınız. 10 bin liralık, 100 bin liralık işler yapacaksınız. Yani o başlangıçtaki 100 liralık işi yapmazsanız emin olun sondaki 100 bin liralık işi alamazsınız arkadaşlar. Çünkü kimse bu bir ilan açmış 100 bin liralık işi buna vereyim demez. Neye bakar? Referanslarınıza bakar, projelerinize bakar, yaptığınız işlere bakar. Hatta referanslarınız tanıdıksa onları arar sorar arkadaşlar. Çünkü yani büyük projeler özellikle geldiğinde İster istemez yüklü bir para verileceği için o paranın doğru yere, doğru zamanda gitmesi lazım. Hatta bazı şirketlerin evet durumları süperdir. Para önemli değildir ama zaman çok önemlidir orada da. İnsanların zamanını da çalmak istemeyiz. Yani özetle son olarak diyeceğim şey, %100 uzman olmadığınız bir işe de girmeyin. Yani az bir şey biliyorum, gelir yaparım da demeyin. Bir yerde takılırsınız, sizin için gene çok kötü olur arkadaşlar. Peki. Sorularınız varsa gene yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar.